Merhaba arkadaşlar. Gömeç Güvercinler kanalına hoş geldiniz. Hemen şöyle göstereyim. Brandamız geldi. Faturası şeyi var. İçinde hepsi. Şimdi bir de böyle strafor köpüklerimiz var. Nasıl yapacağımı size tane tane anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bakın önce şu strafor köpüklerden bir tanesini alalım. Çok da rüzgar var. Şöyle mesela bir tanesini koyduk ya buraya. Kenara bir tane koyduk. Bir tane de yanına koyacağız. Bu şekilde böyle hesaplayacağız. Buraya kadar kaç tane giderse onun üstüne çadırı çekeceğiz. Tabii ben size şimdi böyle anlatsam da pek anlamayacaksınız. Şu anı falan bir toplayalım. Hemen şimdi bu strafor köpükleri eşitleyeyim. Siz de izleyin. Şöyle yapalım. Size de kamera açısı olsun. Çok güzel. Biraz da böyle olsa. Şimdi iki parça daha var elimizde de. Bu iki parçayı da nasıl değerlendireceğiz onu düşünüyorum. Bekleyin bakalım arkadaşlar. Şimdi bu şekilde. Bundan bir tane daha vardı. Onu da alıp gelelim istersek. Daha güzel olacak bizim için. Böyle yapalım. Hem yağmur, çamur görmez. Bir tane daha. Hemen kapıp geleyim. Ondan sonra birleştirmeye geçeceğim. Birleştirme yaparken görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çadırımız bu. Şimdi böyle. Bak. Straforları koya koya gideceğiz bunun yanına. Bu şekilde devam edeceğiz. Beklemede kalın. Çok güzel olacak. Bakın. Bu kenarlarından bunu katlayarak böyle yapıştıracağım. Ondan sonra bu şekilde olacak. Beklemede kalın. Devamı gelecek. Şimdi birleştireyim ben bir. Ondan sonra koyarken falan çekeriz. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunu böyle hallettik. Şimdi bağım geliyor. Bunu ters kapatacağız. Böyle. Buraya. Bakın. Buraya ters kapatacağız. Ondan sonra üstüne birkaç tahta atacağız. Olacak bitecek. Bu kadar basit. Kümesimiz. Hadi bakalım. Şöyle koyayım da. GoPro'yu. Bakalım babamla koyarken çekeriz. Babam gelince devam edeceğim. Beklemede kalın.
Arkadaşlar ezan da oluyor. Biz devam ettik. Şimdi bakın bu şekilde oldu. Üzerine tahta attık. Bayağı geniş bir alanı kapsıyor. Artık yağmur görmez ya tavuklar büyük ihtimalle. Akan buradan akar gider şu köşeden. Artık sadece şu köşenin altına ufaktan bir destek yapacağım. Şöyle orası biraz kalkık olsun ki su durmasın. Çünkü oradan da akabilir. Oralar basık geliyor. Orasını biraz kaldıracağız sadece. Ondan sonra işimiz bitecek. Böyle bir şey yaptık. Çadır şey olmasın diye yaptık arkadaşlar. Bunu yırtılmasın diye. Sonra da kullanırız diye. Kiracıyız burada o yüzden. Bizce güzel oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yağmur yağacak bugün. Akşamüstü o yüzden acele ettik. İşimiz de var. Daha yemek bile yemedik. Devam edelim dedik. Faturası falan var çadırın. Çok güzel bir çadır. Ben çok memnunum. Yani güzel çadırın kalitesi. 40 liraya aldık bunu internetten, Trendyol'dan. Bilginiz olsun. 2'ye 3 metre. Onu da söyleyelim. Bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağlıcaklı günler dilerim. Yeni bir videoda görüşmek üzere.